Merhaba arkadaşlar. Bugün otelde bir gün çekiyoruz. Gece oldu. Nereye gidiyoruz lan? Ha, şu an odaya gidiyoruz. Yürüyerek gidiyoruz. Canım sıkıldı, ondan yürüyerek gidiyoruz. Arkada kaldım, hızlı gidelim. Nerede olduğumu bilmiyorum. Kayboluruz belki. Nereye geldiğimizi hiç bilmiyorum hala. Aa, eve geldik lan. Evimiz çok iyi bu arada. Ben çok sevdim. Yani siz de severseniz diye umut ediyorum.
Buradan da gelebilirdik. Bak direkt otelden buraya geliyor.
Biz ne yapıyoruz ya? Durduk bir dakika. He?
Burası neresi?
Ne bileyim ben. Hadi çıkak, hadi çıkak.
Direkt otelden buraya geliyor.
Baba boş yer, çıkak hadi. Aa, buldum lan. Yol buldum. Baba gel gel, buradan çıkıyoruz. Lady ya. Lady. Kart ver. Kart ver. Bizim kızların hepsi. Takın kartı. Odamızı göstereyim şöyle.